Abinin ayakkabılarına baksana ya. Atsın onları çabuk abi nedir?
Boya boya.
Vur abi bir tane buna ya.
Abinin ayakkabılara baksana.
Abi renkleri güzel değil mi? Bordo mu abi ya? Tamam bir daha boya yapmayacağım. Söz.
Gitmiş boyamış ayakkabılarını.
Tamam alırım baba.
Ha burayı boya, o zaman burayı boyattırmayalım bunu. Bu boya yapmayı bilmiyor. Ayakkabılarını boyayın.
Güzel değil mi? Beğenmedim ayakkabıları.
Yok beğenmedim.
Bir yenilerini alırım o zaman. Efendim?
Al ona da ayakkabısı yok. Ha buraya pantolonu bile yırtık.
Tamam yere düştüm de yırttım.
Ha bu nedir? Hep yırtık.
Gariban gariban bu.
Al ona bir tane pantolon.
Yırt, yırtabilir misin? Yırt yırt. Yırtabilir misin?
Yırtamaz ya.
Tamam.
Yırtamaz bence de.
Yırtamaz.
Değil öyle yırtık.
Yırtamaz orayı.
Ha. Yırtık yırtık.
Yırtamaz orayı ya. Ya yırtamaz. <laughs>
Yok yok.
Aa öbür taraf daha kötü yırtık. Pantolonu yırtık, ayakkabı boyalı.
Öpsene şunu bir
Köksal abi bir tane öpeyim ya. Öpebilir miyim?
Al ayakkabı buna bir tane pantol. Garip baksana pantolonu yırtık.
Bak. İngiltere'den geldi ta buraya ha.
Yürüme gelmiş hep ayakkabıları boyanmış.
Ayakkabı. <laughs>
3 gün geldim Köksal Baba. Sadece seni görmeye geldim.
Bak biz dedik ne gerek var Köksal Baba'ya? Burada o kadar güzel yerler var. Uzungöl var, ora var, bura var. Yok dedi, ben illa Köksal Baba'yı göreceğim dedi.
Kaslarını görmedin sen herhalde çok.
Kasları mı var?
Sen bunu yenebilir misin bilek güreşi? He?
Dedim belki şimdi kızar bana ha bak.
Değil mi?
Gel bilek güreşi yapalım. Yenilen çare bedel.
Aha 5 lirayı ben koyarım. Yen onu. Yen onu, kolunu molunu kopart baba. Aha 5 lira. Ha, al çayı oradan. Al çayı oradan.
Ha 5 lira da benden.
Ha, gel.
Al 5 lira da ben.
Gel buraya. Gel yen onu. Yen onu sen. Hemen. Kalk bakalım ayağa. Haydi Allahu Ekber.
Ben şuraya geçeyim abi.
Yen onu.
Numara yaptı lan.
Hindu Mehmet ben.
He? Yok o ayakta yenecek onu. Sandalyeye gerek var mı?
Sandalyeyi verin altına diyor.
Gel baba. Koy kolunu bakayım.
Keşke ben alayım.
Yen onu.
Feliye.
Hadi gel.
Ama bir idman
Videolarında herkesi
Biraz.
yap bakalım.
yenmişsin, gel.
Bahis büyük. Hadi baba.
Bir idman yap, idman.
Alacaksın bu maçı. Hadi baba, karnımız aç.
İdman yok.
Hadi baba.
Hani hareketlen.
Sensin baba.
He, seni de dövecek ona göre.
He?
Hadi
Haydi.
He?
vursana.
Hadi baba. Hadi baba.
Ne yapıyorsun, sallıyor.
Oh! Adam.
Hadi baba. Az baba geri şuradan Süleyman kardeş.
O kadar.
Hadi baba. Bu maçı alacağız. Ha gayret.
O kadar.
Hadi baba.
Paralar burada ha. Ha para burada.
Salla. Salla. Hı. Hı.
Aa, evet.
Ya adam parayı aldı.
Adam öyle yer işte.
Önemli olan parayı almak.
O kadar. Çarp baba.
Oğlum bunu.
Çarp.
Adam parayı aldı.